Şimdi burada bir karar vereceğiz beraber. Ya birlikte bir yola çıkacağız ya da ikimiz de gözü kapalı uçuruma yürüyeceğiz.
Cenk. Cenk bak. Ben sensiz yapamam.
Bak buranın köfte on numara ha. Sıcakken hemen ye.
Ben yemeyeceğim, afiyet olsun.
Kardeşim sabahtan beri bir şey yemedin ama.
Ersoy ısrar etme, ye gidelim hadi.
Ya yeter artık Cenk ya. Neden eziyet ediyorsun kendine?
Nereden çıktı durup dururken?
Durup dururken mi? Ya ben senin bir yıldır yanındayım. Ne halde olduğunu görüyorum. Konuşmuyorsun, anlatmıyorsun. Her konuyu açtığında lafı ağzıma tıkıyorsun ya.
İyi hadi tıkamıyorum. Hadi anlat. İçinde ne kaldıysa, ben seni ne zaman susturduysam, ne demek istiyorsan hadi anlat. Neyi çözecek ben de merak ediyorum. Anlat bakalım.
Kardeşim, sen bu dönüştüğün adamdan memnun musun? Bu herkese kök söktüren, duygusuz, merhametsiz adamdan memnun musun?
Memnunum. Evet memnunum Ersoy.
Ya ne için, ne uğruna?
Sen ne saçmalıyorsun akşam akşam? Bir açık konuşsana benimle.
Cenk ben her şeyi biliyorum.
Ya neyi biliyorsun, neyi söylesene.
Sumru'yla yaptığın anlaşmayı biliyorum. Bak çözebiliriz. Bu işi çözmenin mutlaka bir yolu vardır. Sumru'ya boyun eğmek zorunda değilsin.
Yok başka bir yolu yok. Yok olsa zaten ben yapardım. Ersoy bana bak. Eğer ağzından kaçırırsın, birine söylersin. Yemin ediyorum silerim seni. Ben Azra için nasıl susuyorsam sen de benim için susacaksın.
Ama acı çekiyorsun be kardeşim.
Hak ettiğim için çekiyorum. Yaşadığım her şeyin sorumlusu benim.